Akçakoca ilçesinde Cumhur İttifakı krizi yaşanıyor. AK Parti Düzce Milletvekilleri Ayşe Keşir'le Ercan Öztürk ve AK Parti İl Başkanı Hasan Şengüloğlu'nun bizzat Ankara'da yakından takip ettiği önemli projeleri kendisi yaptığı gibi gösteren M H P'li Belediye Başkanı Okan Yanmaz'a AK Parti kanadından çok sert tepki geldi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan AK Parti Akçakoca İlçe Başkanı Burhan İşleyen, Yanmaz'ı emek hırsızlığıyla suçladı. Yanmaz'ın Akçakoca halkında algı operasyonları yaparak AK Parti'yi yok saydığını kaydeden İşleyen, yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üç tarihinde Sayın Ercan Öztürk Vekilimiz ve İl Başkanımız Hasan Şengüloğlu'yla Karayolları Bölge Müdürü ve altı kişilik ekibiyle Sapak mevkiinde Akçakoca Düzce istikametinden Karayolları kamulaştırılmış alanından Fasılalı Işık'la direkt geçiş yan yollar projesi ve Düzce Karadeniz Ereğli istikametinden Karayolları kamulaştırılmış alanından Fasılalı Işık'la direkt geçiş yan yollar projelendirilmesi için yerinde çalışma başlatıldı. Yapımına başlanan yeni hastane mevkiinde Kentmenli Kavşak projesi için ana yolun altı metre düşürülerek Yeni Mahalle Kınıkköy istikametinde üstten geçişli köprüyle bağlantılı olduğu iki yüz metre batısında kavşak olduğunu projelerinin ihale dosyası haline ve yatırım planına alınmasını görüşüldü şeklinde konuştu. AK Parti Düzce Milletvekili Ercan Öztürk'ün Akçakoca için hazırlanan her türlü projeyi yakından takip ettiğini söyleyen İşleyen, on bir Kasım iki bin yirmi üç fırtınaya maruz kalan Akçakoca Balıkçı Barınağı'nı ziyaret eden Milletvekilimiz Ercan Öztürk ve İl Başkanımız Hasan Şengüloğlu'yla hasarlar incelendi ve konuyla ilgili ulaştırma ve altyapı görevlileri çağrıldı ve tespitler tutanağa bağlandı. Akabinde barınak duvarlarının yükseltilmesi ve taş tahkimi projelendirildi. sekiz Ocak günü Düzce'ye gelen Ulaştırma Bakanımız Sayın Abdülkadir Uraloğlu ile görüşmeler yapan Kadın Kolları Genel Başkanı Milletvekilimiz Ayşe Keşir, Milletvekili Ercan Öztürk ve İl Başkanımız Hasan Şengüloğlu ve AK Parti İlçe Teşkilatı ile beraberdik. yirmi üç Aralık iki bin yirmi üç Sayın Vekilimiz Ercan Öztürk'ün meclis konuşmalarında da belirttiği gibi açılamayan beş kilometrelik çevre yol sorusunu Sayın Milletvekilimiz Ercan Öztürk'ün sorduğunu, bu konuyu hatırlatarak yatırım planına ve ihale projesi haline getirilmesi için harekete geçileceği, mevsimsel zamanda başlanacağının bilgisini ve sözünü AK Parti Teşkilatı olarak aldık ve bu konuda çok emekleri olan Sayın Ercan Öztürk Milletvekilimize ve Ulaştırma Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu'na çok teşekkür ettik. Ketmenli Kavşağı'nın ihalesinin sayılı günler kaldığını, Ocak ayı içerisinde yapılacağını öğrendik. Sapak yan yollarının projelendirilmesinin yapımına başlandığını, en kısa zamanda ihale edileceğini öğrendik. Balıkçı barınağının yükseltme ve taş tahkimatının mevsimsel takvime göre başlanacağını öğrendik. Akçakoca'mız için her bir proje küçümsenemeyecek büyüklükte ve önem arz ettiğini belirttik. Destekleri için ilçemiz adına bakanımıza çok teşekkür ettik. Akçakoca'mızın evladı olan Sayın Ercan Öztürk vekilimizin verdiği emek ve konuları takip ettiğine AK Parti ilçe teşkilatı olarak şahidiz. İlçemize ait her türlü konularla dertlenmesi bizi çok memnun etmiştir, dedi. Bu projeleri AK Parti Düzce Milletvekilleri Keşir ve Öztürk'le AK Parti İl Başkanı Şengüloğlu'nun yakından takip etmesine rağmen Yanmaz'ın sosyal medya üzerinden projeleri kendisine mal ederek algı oyunları oynadığının altını çizen İşleyen, fakat bu kadar emek ve özveriyle çalışıp projeleri tek tek inceleyen, konuları bizzat takip eden ve sonuca kavuşmasını sağlayan milletvekilimiz değilmiş gibi kopyala yapıştırla sosyal medyada paylaşımda bulunan Cumhur İttifakı Belediye Başkanlığı hem milletvekilimizi hem de ilçe teşkilatımızı çok üzmüştür. Bu konuları siyaseten kendine mal et isteyenlere vatandaşlarımızı bilgilendirmek ve emeğe saygı duyulması gerekliliğini vurgulamak için bu açıklamayı yapmak zorunda kaldık açıklamalarında bulundu.